Ayhan hocam kolay gelsin. Maşallah maşallah, kolay gelsin.
Kıymetli dostlar, kurban Allah'a yaklaşmak ve onun rızasına ermek için ibadet maksadıyla belirli şartları taşıyan hayvanı usulüne uygun bir şekilde kesilmesini ifade etmektedir. Şu an burası Günel Besicilik Kurban Kesimhanesi'dir.
Ediyor musun? Ediyor musun? Aldım, Allah kabul etsin.
Kıymetli dostlar, kurban Allah'a yaklaşmak ve onun rızasına ermek için ibadet maksadıyla belirli şartları taşıyan hayvanı usulüne uygun bir şekilde kesilmesini ifade etmektedir. Şu an burası Günel Besicilik Kurban Kesimhanesi'dir. Burada tüm kurbanlıklar %100 yerli ve %100 doğal ortamlarda beslenmiş ve ayrıca kurbanlık vasıflarını taşıyan sağlıklı ve kusursuz hayvanlardır. Burada %100 helal kesim gerçekleştirilmektedir. Ve ayrıca İslami kurallara uygun olarak bayram namazını takiben vekaletler alınır. Kesim inançlı, profesyonel ve işini ehli olan kasaplar tarafından gerçekleştirilmektedir. Kesim, parçalama, işleme ve teslimat hijyenik, sağlıklı ve güvenli ortamlarda yapılmaktadır. Tüm işlemler Sağlık Bakanlığı'nın Covid-19 ile mücadele kapsamındaki tedbirler çerçevesinde gerçekleştirilmektedir. Ve ayrıca burada helal kesim garantisi sağlanmaktadır. Günel Besicilik olarak Kurban Bayramınızı tebrik eder, hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ederiz.